Test 60 soru 8'e bakalım arkadaşlar. ABC ve BKE birer üçgen. AE, EE ve EB eşitmiş arkadaşlar. Bakın şu üçü birbirine eşit. Dolayısıyla bakın şuradaki benzerlik oranı 2 bölü 3 oranından arkadaşlar DF uzunluğu 16 gelecektir. Peki DF ve BK paralel olduğundan dolayı arkadaşlar DF ve BK paralel olduğundan dolayı D orta nokta olduğu için arkadaşlar 16 ise burası 32 olacaktır, iki katı. Dolayısıyla CK uzunluğu 8 olacaktır. Bizden istediği uzunluk ise AF uzunluğu arkadaşlar. Şimdi şuraya bakacağız. 16 bölü 8, burada bir kelebek oluşturduk aynı zamanda. Yani iki katın olduğundan dolayı FT TC'nin iki katı olacak. Yani burası 6. Bakın AD DB'nin iki katı olduğundan dolayı yani 2 bölü 1 eşittir x bölü 9 diyecek olursak arkadaşlar x uzunluğu 18 olacaktır. Doğru seçenek D şıkkıdır.